Üçüncüye kayıp gelen kedi üçüncüye ufaldı. Aslında ikinciye ufaldı. İkinci kaybı o kadar ufak değildi. Ve bunun boyutu onu geçmiş gibi oldu. Oysa bu, bu bundan büyük. Ama ikisi de bir yaşında olmadı da. Bravo. Olsun. Ne yapalım? Artık şey yok kediler. Ha, hamile istenmeyen hamilelik olsa bile ne yapacaksın? Doğuracaksın. Veterinere gideceksin. Ondan sonra kısırlaşacaksın. Değil mi kedi? Bravo. Okey. Pis pis. Aferin. Aynen. Böyle güzel güzel şeylerle uyuyacaksın. Kedi kumunda da yapacaksın. Olacak bir şey. Başkası yok yani. Dışarı çıkıp dışarıdan adam almak yok. Oldu mu? Bravo. Dişi kediler. Good morning teacher. Okay. Dışarıda yapamıyorsunuz siz. Ve o, o zaman o dışarıda yapan vahşi kedileri buraya sokmuyoruz. Olay bu. Thank you very much.